Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi üç Mart iki bin yirmi. Geçen hafta olduğu gibi bu hafta da hem bu haftayı değerlendirelim, hem koronavirüsünün gidişatıyla ilgili yeni bilgiler verelim. Hem de bugün biraz farklı olarak neden koronavirüsü ortaya çıktı, yani insanlık için ve bu nasıl ortadan kalkar ve bize faydası ne olacak, aslında neleri yaparsak bunun etkisini yaşamayacağız. Biraz onların üstünde duralım. Ee, <clears throat> Şimdi bu haftanın etkileri maalesef yine hala e, en ideal noktada olmayacağız ama geçen hafta da söylemiştik. Bu hafta ve e, Nisan başına kadarki süreçte e, koronavirüsünün tepe noktasını göreceğini düşünüyorum gezegensel etkilere bakarak. Yayılma hızı, ölüm oranları, bunların hepsinin bu hafta e, ve bir Nisan'a kadarki süreçte tepe noktasına çıkmasını öngörüyorum. Bu dünya geneliyle ilgili. E, Türkiye'de Nisan ayında maalesef birazcık daha bu e, kayıpları ve olumsuz sonuçların etkileri Türkiye genelinde birazcık daha fazla olacak. Ama dünya genelinde artık kontrol altına alınmaya başlanacak. Büyük ihtimalle bir Nisan'dan sonraki süreçte artık yavaş yavaş kontrol altına alınma etkileriyle ilgili haberlerin daha fazla olduğu bir süreç yaşayacağız. Yine geçen hafta söylemiştik. Ana etki ise, yani virüsü tetikleyen gezegensel etki yirmi bir Nisan'da sona eriyor. Yani yirmi iki yirmi üç Nisan gibi artık aşının netleşmesi, sayıların azalması, belki hava ısısından dolayı bilemiyorum ama bir nedenle yirmi üç Nisan'dan sonra etki artık gündemimizde bu kadar büyük ihtimal kalmayacak ve etki giderek azalmaya başlayacak. Ee, ev, yani sonbahardan sonra tekrar hayatımıza gelecek ama en azından şimdilik etki ortadan kalkacak ya da dediğim gibi şifalanma süreci Nisan sonunda iyice başlayacak. Bu hafta özelinde neler var? Bu hafta aslında yine çok fazla geçişin olduğu bir süreç yaşıyoruz. Bir tane yeni ayımız var. Mars burcu değiştirdi bugün. Venüs bu hafta içinde burç değiştiriyor. Biraz bunlara bakarsak hafta sonu muhtemelen birçoğumuz için e, böyle yorgun, bitkin, belki baş ağrılarıyla geçen e, depresif bir süreçti. Biz bunu belki koronanın etkisine e, neden olduğunu düşüneceğiz ama bu da bir gezegensel etki. Çünkü Mars burç değiştiriyor. Yani bizim enerjimizi veren, bağışıklığımızı güçlendiren Mars e, Yay burcundan Oğlak burcuna geçti bugün. E, Yay burcundan Oğlak burcuna geçişin esnasında işte dün yirmi dokuz derecedeydi ve hiç enerji üretemedi bizde. Bugün ise Oğlak burcuna geçti. Oğlak burcunda Mars'ın yücelme konumudur. Yani en iyi çalıştığı nokta. Bu nedenle zaten Mars'ın etkisiyle Hastaların iyileşme süreçleri çarşambadan itibaren güçlenecek. Yani bağışıklık sistemi güçleniyor. Ameliyatlar daha başarılı geçecek. Tedaviler daha başarılı geçecek. Ee, ama bugün yarın hala Mars sıfır derecede, bir derecede, üç dereceye kadar bu etkiyi tam gösteremez ama çarşambadan itibaren güçlenmeye başlıyor. Bu da e, orta vadede bizim için olumlu bir etki olacak. Başka ne var? Venüs Koç burcundan Boğa burcuna geçiyor. <coughs> Bu etki de Venüs'ün e, kendi evine geçişi anlamına geliyor. Venüs'ün kendi evine geçişi, özellikle Venüs'ün Boğa'da olması maddi anlamda, yani para konularında olumlu etkiler yaratmaya başlayacak. Mesela çok büyük ihtimalle borsalar yine bu hafta en kötüyü görmüş olacaklar. Ve daha sonra Venüs'ün Boğa'ya geçmesiyle çarşambadan sonra, çarşamba, cuma gibi toparlanmaya başlayabilir ya da önümüzdeki haftaya da bırakabilir bunu ama yine dediğim gibi o açıdan da bu hafta birçok şeyin en noktalarını yaşayacağız. Yine e, yarın iyi bir yeni ay yaşayacağız. Bu yeni ayla beraber tekrar pozitif gelişmeler hayatımıza girmeye başlayacak. E, yeni ayın etkisinden önceki, yani e, son iki gün biz ayı göremeyiz gökyüzünde. Karanlık bir fazındadır ay. Bu nedenle ayın nurunu da yaşayamayız. Yaşayamadığımız için de yine depresyon, korku, endişe çok olur. E, bunlar demin bahsettiğim Mars'la birleştiği için e, hafta sonu iyice bizim için e, negatif etkiler üretti. E, peki başka bu e, koronavirüsü bize neden geldi? E, koronavirüsü neden biz yarattık bu koronavirüsünü? Yani bu sistem, insanoğlu bir sebeple çıktı. Nasıl çıktığının çok bir önemi yok. Kimin çıkarttığı ya da doğal yollardan mı? Ama bu çıktı. Şimdi koronavirüsünü birazcık daha ayrıntılı baktığımız zaman e, yani basında ya da e, sosyal medyada okuyoruz. Daha çok e, göğüs bölgesiyle ilgili, akciğerlerle ilgili bir sorun. E, burada büyük hasara yol açıyor. Astrolojik olarak e, akciğerlere baktığımız zaman bizim dördüncü evimizi temsil eder. Yani göğüs bölgesinin iç kısmı dördüncü evimizdir. Burası kalp çakrasını temsil ediyor. Bu ne demek? Eğer herhangi bir insanda da böyledir. Eğer kalp çakramız iyi çalışmıyorsa, eğer kalp çakramız yavaşladıysa, geri gidiyorsa ya da bir sorun varsa ve bu kronikleşmişse göğüs bölgesinde sorun yaşarız. Bu astım olabilir, kalp olabilir, ciğerlerle ilgili sorun olabilir, nefes darlığı, koa gibi hastalıklar olabilir. Demek ki kitlesel olarak bütün dünyadaki insanların birçoğunda bunu öyle düşünebiliriz. Kalp çakrası ile ilgili sorun var. Nedir bu? Sevgiyi alıp vermekle ilgili bir sorun.
Bu kapitalist düzeni düşündüğümüz zaman e, hani çok da yadırgamamak lazım bunun. Sevgi enerjisi çok fazla azaldı dünyada. Şimdi tekrar onu kurmamız gerekiyor. Yani bunun mesajı aslında bu. Daha çok sevin, daha çok hani bir şekilde sevgiyi alın. Eşinizden, çocuğunuzdan. Bunun bir şeyi de yok. Yani illa bir yerden olmak zorunda değil. Evinizdeki küçük hayvanı da sevebilirsiniz, o da sizi sevebilir. Önemli olan kalp çakrasını çalıştırmak burada aslında. Ama siz sevmediğiniz sürece nefret hayatınızda çok aktif olursa, hırslar, maddi dünya, e, bunlar çok fazla ön planda oldukça maalesef kalp çakranızı yavaşlatacaksınız. Bu da kalp hastalığı, akciğer hastalığı ve bunun gibi virüs, virütik şeyleri ortaya çıkartabilir. Bunun gelme nedeni budur. Şimdi biz Ekim ayından beri şunu hep söyledik. Jüpiter'le Ketu'nun birleşimini yaşadık. Jüpiter-Ketu birleşimi için ne demiştik hep? iki bin yirmi boyunca aslında sistem bizi içe dönmeye yönlendirecek. Çünkü Ketu spiritüelliği temsil eder. Jüpiter de büyütücü ve o da spiritüeldir. Çok büyük bir spiritüel aydınlanma fırsatı getirdi iki bin yirmide dünyaya. Satürn'ün de Oğlağa geçişiyle beraber bunu zorunlu kıldı. Aslında olay bu kadar basitti. Ama ne yaptık? Biz hala içimize dönmedik. Kendi içimizdeki değerlere dönmedik. Spiritüelliğe, ibadete fark etmez. Bunlara dönmedik. Ama Satürn'ün etkisiyle biz bunlara döndürüldük şimdi. Şimdi ne yapıyoruz? Dışarı çıkamıyoruz. Kendi ailemize daha çok vakit geçirmeye çalışıyoruz. Ve en önemlisi yalnız kalıyoruz. Ve birçok insan yalnız kaldığı zaman ne yapacağını bilemiyor. E, bu işin birazcık daha ileriki boyutları, onu da söylemiştik aslında Jüpiter Ketu'da. Spiritüelliğe dönmeyenler depresyona girecekler iki bin yirmide diye. İşte şimdi onun süreci. Evde yalnız kaldığımız zaman, e, eşimizle, çocuğumuzla ya da tamamen yalnız kaldığımız zaman ne yapacağımızı bilemiyoruz. Aslında hala fırsatı iyi değerlendiremiyoruz. Bu süreç televizyon, dizi seyretmek, hatta kitap okumak bile değil. Daha çok içe dönmek, biraz kendimizi tanımakla ilgili. Bugünlerde bir şeyler yapabilirsek bu süreci çok faydalı atlatırız. Çünkü bu süreç bir süre sonra tekrar bir daha gelecek. Yani bu yılın sonunda tekrar yaşayacağız biz bu süreci. Onun için bugünlerde bunu iyi değerlendirmek gerekiyor. Biz kimiz, ben kimim, neden buradayım? Yani bu dünyaya geliş amacınızı sorgulamanız gerekiyor. Ve eğer bu sorgulama sonucunda bunu bulup adım atarsanız işte o zaman o ruhsal özgürlük dediğimiz, ruhsal mutluluk dediğimiz, e, dönemi yakalayabiliriz, o anı yakalayabiliriz. Hayat amacımızı öğrenirsek, burada nelerden uzak kalmamız gerektiğini öğrenirsek, o zaman aslında birçok şey daha güzel olacak bizim için.
İşte aslında çok kötü gibi gözüken bir olay. Hiç başımıza gelmeyebilirdi. Bu virüs olayı hiç çıkmayabilirdi. Geçen hafta dedik, eril dişilin kaybolması, dengenin bozulması sonucu sistemin kendi kendine bunu oluşturması aslında. Sistem bizi bir şekilde tekrar dişi enerjimizi tetiklemek için, onu güçlendirmek için bu örnek olayı yarattı. Eğer biz her birimiz kendi içimizde bu dengeyi sağlamış olsaydık zaten bu süreci yaşamayacaktık. Ama <clears throat> e, özellikle koronavirüsü etkisi azaldıktan sonra kendi hayatlarımızda bunun açtığı yaraları sarmaya başlayacağız. İşte bugünlerde son bir aydır, hatta Ekim ayından beri hayatınızı gözlemleyin. Ekim ayından beri hayatınızda ne tür gelişmeler oldu? Hayat size ne mesaj vermek istiyor? Nerede bir tıkanıklık var? Yıllardır neresi gitmiyor? Ya da yıllardır hep istediğiniz, hep yapmak istediğiniz, aslında düşündüğünüz zaman size coşku veren şey neydi? İşte şimdi onları birazcık daha dikkat ederek, birazcık daha nasıl olurunu düşünerek adım atmak için iyi bir dönem veriyor. Ee, gerçekten hani bizim görmediğimiz bir süreç yaşıyoruz. Bugün yaşayanların birçoğu bugünkü gezegensel etkiyi görmedi. Ee, işte aynı gezegen, gezegensel etki bin dokuz yüz altmış birde, seksen ikide e, ve daha öncelerinde oldu. Her geçişlerinde çok büyük sorunlar yarattılar. AIDS çıktı, darbeler oldu, suikastler oldu. Bu yıl daha çok, bu yıl bir sürü şey olacak daha. Yani bunlar yeni başladı. Ee, onun için bu yılı kendinize dönerek yaşamaya e, ayırın. Bu yılı ben kimim ve neden buradayımın üstünde durarak, ona yoğunlaşarak geçirmeye çalışın. O zaman inanın hayatınız çok daha farklı bir noktaya gidecek. Gerçek mutluluğu orada yakalayabileceksiniz. Şimdilik bu kadar. Haftaya yine görüşürüz. Sevgiler.